Evet, 30 dakika başladı. Her hafta olduğu gibi Mehmet Efe Çaman'la birlikteyiz. Efe Hocam merhaba.
Merhaba Erkam Bey.
Türkiye'deki devlet mafya iç içeliğini konuşalım sizlerle birlikte. Vizyondan inmeyen bir film var. Sürekli biz bu filmi izliyoruz. Kurtlar Vadisi Türkiye. Hep başroldeki insanlar aynı.
Evet.
İşte devlet iç içe, bakanlar bu işin içerisinde geçiyor. Yani nasıl oluyor da ya bir mafya, bir organize suç örgütü lideri Cumhurbaşkanı'nın resepsiyonunda pozisyon alabiliyor? Nasıl oluyor bu kadar iç içe geçişler olabiliyor? Nasıl oluyor bir ülkenin bir dönem İçişleri Bakanlığı'nı yapmış, Emniyet Genel Müdürlüğü'nü yapmış birisi kokainle alakalı meselelerde suçlanabiliyor, ismi yan yana gelinebiliyor? Ve nasıl oluyor bu ülkede yargı kılını kıpırdatmıyor? Soru çok. Nereden başlayalım bilmiyorum. Bu nasıl iştir? Bu filmi sürekli biz izliyoruz. Filmin adı da Kurtlar Vadisi Türkiye.
Evet, yani çok iyi bir soru. Zannediyorum konuşmaya şuradan başlamak lazım. Bunun dip noktaları çok derinlerde. Yani yakın zamanda son 3-4 yılda başlamış bir problemden bahsetmiyoruz. Yani Türkiye Devleti'nin yolsuzluklarla bağlantısı, Türkiye'deki işte devleti yöneten elitlerin, siyasi karar alıcıların yolsuzluklarla bağlantılı olması çok eski bir sorun. Ve Türkiye'deki illegal yapıların, yani devletin zaman zaman taşeron olarak kullandığı, zaman zaman kendi milis gücü olarak kullandığı bir takım yapıların varlığı, daha önceki programlarımızda da izleyenler hatırlayacaktır, değindik. İşte 1970'li yıllarda, 80'li yıllarda işte Mehmet Ali Ağcalar'ın, efendim Yeşil gibi figürlerin, yani birbirinden farklı dönemlerde 70'lerde, 80'lerde, 90'larda bu tarz kirli ilişkiler var. Ve bu kirli ilişkilerde hep şunu görüyoruz. Devletin kullandığı bir takım milliyetçi, işte ülkücü kanattan gelen insanlar var. Bu insanları devlet belirli kendi gizli örtülü operasyonlarında kullanıyor. Ve bu insanlar aynı zamanda devlet tarafından belli bir tolerans görüyorlar. Neden? Çünkü onlar devlete bir hizmet veriyorlar tırnak içinde ve devlet de onların bir takım faaliyetlerine göz yumuyor. Hatta ona cevaz veriyor. Şimdi zannediyorum yakın dönemde işte internete düşen videolardan da gördüğümüz kadarıyla kimin eli kimin cebinde belli değil diye bir tabir vardır biliyorsunuz Türkçe'de. Kimin elinin kimin cebinde olduğu gerçekten belli değil. En temel problem, ikinci problem, yani birincisi şeydi, tarihsel olarak çok köklerinin derinde olduğu bu olayın. İkinci olay, son 3-4 yıldır özellikle Türkiye'de anayasal rejimden tamamen kopuk bir rejimle karşı karşıyayız. Yani Türkiye'nin belli bir anayasal çerçevesi var, yasal bir çerçevesi var. Fakat şu an Türkiye'yi yönetenler, şu anki rejim Türkiye'nin bu anayasasını, yasalarını kale almıyor ve gayet keyfi uygulamalarla Türkiye'yi yönetiyor.
Tabii ki bunun bir takım sebepleri var. 15 Temmuz'la alakalı veya ondan önce işte 17-25 Aralık süreciyle alakalı, yolsuzluklarla alakalı boyutları var.
Evet, şimdi burada tabii Sedat Peker üzerinden bu 3 tane kaset yayınladı. Şimdi burada şunu da altını çizelim. Sedat Peker'in her dediğini otomatik olarak doğru kabul edecek değiliz. Yani bunu avantaj olarak kullanıp manipülatif bilgiler de verebilir. Yani bunu baştan da ifade edelim. Ama şimdi burada yapılması gereken bazı şeylerde mesela savcılığın harekete geçmesi ve araştırma yapılması gerekiyor konunun. Şimdi Kolombiya'dan kaç ton dediler? 4 ton kokain. 4 ton kokain büyük paralar eden, bizim hani hafız şeyimizi anlayamayacağımız kadar büyük paralar.
4 ton 900 kilo diyor.
Ha, 900 kilosu da var.
4 ton 900 kilo diye de ekliyor.
O 900 kilosu bile ihya eder birilerinin ekonomik anlamda tabii.
Kilosu da var, evet. Evet.
Şimdi Kolombiya devleti bunu diyor ki bu Türkiye'de filanca limana varış noktasına doğru çıkacaktı diyor.
Evet.
Şimdi bununla alakalı aslında bu bir ihbar, suç bildirimi değil midir? Yani neticede bir devletin resmi makamları bunu ifade ediyor.
Evet.
Şimdi Türkiye'deki herhangi bir savcı kılını kıpırdatıp bunu ihbar kabul etmiyor.
Evet.
Ya bu gerçekten tuhaf bir durum. Yani tuhaf bir durum derken normal bir ülke için gerçekten tuhaf bir durum. Türkiye için gayet normal bir durum.
Şimdi şöyle de söylemek lazım. Hani bu savcılar kendileri özgür iradeleriyle hareket eden insanlar değil. Yani biliyorsunuz yargı üç önemli erkten bir tanesi. İşte yasama, yürütme, yargı. Yasama parlamento, yürütme hükümet kanadı, yargı da mahkemeler. Şimdi bu üçü birbirinden güçler ayrılığı ilkesine göre ayrılmış. Yani hükümet gelip de işte normal şartlarda yargı mensuplarına, hakimlere, savcılara sen şunu yapacaksın, şunu yapmayacaksın gibi talimatlar veremez. Yani önemli olan bu güçler ayrılığında. Fakat Türkiye'de 15 Temmuz'dan itibaren özellikle güçler ayrılığı tamamen artık ortadan kalktığı için güçler birliği var. Yani nedir? Güçlü olan hükümet, güçlü olan rejim bütün erkleri kontrol ediyor. Dolayısıyla Sedat Peker'in meselesi olsun, başka bir takım adli meseleler olsun, yargının kendi özgür iradesiyle kanunlara, anayasaya uygun olarak hareket etmesi mümkün değil şu aşamada zaten. En büyük problemimiz bu.
Şimdi kokain hakikaten iddialar korkunç. Şimdi bir cinayet meselesi de var ortada. İşte o Kazak kızın işte tecavüz ettiği iddiası var. Mehmet Ağar'ın oğlu Tolga Ağar tarafından. İddiaya göre jandarmaya gidiyor, ihbar ediyor. Ertesi gün intihar etmiş olarak bulunuyor. Mesela bunun üzerine bu mesela yayın yasağı getirilmişti bu konuyla alakalı. Kapatıldı bu mesele. Ve bakın daha dün haber çıktı. Bu kızın otopsi raporunu yayınladı gazeteci, yerel bir gazeteci Elazığ'da. Bu hemen gözaltına alındı. Çünkü o otopsi raporunda intihara dair bir belirti görülmemiştir ifadesi var.
Hemen üstü kapatılıyor. Yani bu bizim hani Kurtlar Vadisi Türkiye dedik ya, hani mahkemeler yapılmadan hemen örtbas edilmeler, işte ne bileyim cinayetler, eroinler, kaçakçılık bilmem ne iç içe böyle geçmiş bir korkunç bir mafya devleti var karşımızda desem fazla mı ağır söylemiş olurum?
Az bile söylemiş olursunuz. Yani insanlar cüzdanından, çekmecesinden 1 dolar çıktı diye veya filanca banka hesabında hesapla paraları var diye veya kredi çekmişler diye ya da oğulları ya da kızları filanca dershaneye gitmiş diye 3 sene 4 sene hapis yatıyor Türkiye'de.
Ya. Tabii.
Yani çivisi çıktı Türkiye'nin. Türkiye'nin hiçbir şekilde kanunlarla, yasalarla alakası kalmadı. Dolayısıyla bu mafyoz ilişkiler, insanların başına bir şeyler geliyor. İşte güçlü olan insanlar, arkasında birilerinin olduğu insanlar korunuyorlar. Eğer arkanızda kimseniz yoksa, sizi destekleyen bir grup veya sizi destekleyen birkaç politikacı, bürokrat falan yoksa da basit bir insansınız. İşte bir tarih öğretmenisiniz veya kermeste kısır yapmış olan bir teyzesiniz falan. Sizinle kimse ilgilenmez.
Tabii.
Türkiye'nin bakın en büyük problem devletin kanunlarıyla, yasalarıyla bağlantısı koparsa devlet artık devlet olmaktan çıkar, mafya olur. Şu anda Türkiye zaten komple örgütlü bir suç örgüt, yani örgütlü suç işleyen bir şebeke gibi yönetiliyor. Bakın şunu hatırlayalım. Hikayenin başlangıcı neydi? Bu hikaye ne zaman başladı? Bu hikaye 2013 senesinde, 17 Aralık 2013 senesinde başladı. Bu hikayede hepimiz hatırlayalım. Bir sabah uyandık, baktık ki bizim güvendiğimiz, işte hakkaniyetli hareket edeceklerine itimat ettiğimiz siyasiler, bakanlar, milletvekilleri, bürokratlar operasyonlarda yakalandılar. Bunların çocukları, kendileri operasyonlarda gözaltına alındılar ve baktığınız zaman evlerinden para sayma makineleri çıktı. Ayakkabı kutularında deste deste dolarlar, eurolar çıktı. Yani milyon dolarlık. Başbakanın o dönemde kendi oğluyla yaptığı konuşmalarda işte paraları sıfırladın mı tapeleri çıktı. Yani bunları hatırlayalım. Bakın bunları hatırlıyorsunuz. Bunlar spekülasyon değil. Şunu hatırlayalım. 2013'te meclis kayıtlarına girin bakın. Kemal Kılıçdaroğlu CHP Genel Başkanı olarak mecliste bütün o tapelerdeki konuşmaları birebir seslendirdi. Niye? Meclis kayıtlarına girdikten sonra silinmesi mümkün değil artık çünkü. Meclisin kaydına girdikten sonra onu ortadan kaldıramazsınız. Onu güvence altına almak için. Şunaya bağlamak istiyorum Erkan Bey. Bu süreç sadece bugün ortaya çıkmış bir skandal üzerine ortaya çıkmış bir şey değil.
Türkiye'nin 2013'ten bu yana bakın geldik, şunun şurasında 2021'in ortasına geldik. Yani 2013'ten 2021'e kadar olan süreç içerisinde Türkiye'nin ciddi anlamda bir serbest düşüş içerisinde olduğunu görüyoruz. Yasalarla bağlantısı kalktı, anayasayla bağlantısı kalktı. Devletle mafyoz ilişkiler el ele, iç içe. Bakın şunu da söyleyelim. 15 Temmuz'dan itibaren özellikle Suriye politikalarında ve 15 Temmuz'un Temmuz'a yaklaşımlar, 15 Temmuz'da olan bir takım şaibeli olaylarda sürekli devletin bu tarz ne idüğü belirsiz gruplarla olan ilişkileri de söz konusu. Örneğin Türkiye'nin biliyorsunuz MİT tırları skandalı vardı. Neydi MİT tırları skandalı? Hatırlatalım. Biliyorsunuz Can Dündar, gazeteci Can Dündar bugün Almanya'da bu skandaldan dolayı hapse girdi. Suikaste az kalsın kurban gidiyordu Sayın Dündar. Ve bakın bu MİT tırlarında ne ortaya çıktı? Türkiye sözde Suriye'nin kuzeyindeki bir takım Türkmen gruplara insani yardım malzemesi gönderiyordu tırlarla. Türkiye'nin kendi jandarması bu tırları durdurdu, arama yaptı ve aramada ne ortaya çıktı? Silah ve mühimmat ortaya çıktı. Yani o Kuzey Suriye'deki IŞİD gibi, El Nusra gibi bir takım radikal cihatçı gruplara silah gönderiyordu Türkiye. Peki bu silahları nasıl gönderiyordu? İstihbaratını kullanıyordu ve bir takım mafyoz bağlantılarla bunu yapıyordu. Yani sahada...
Ve bunu da hocam parantez açayım, sözünüzü unutmayın. O dönem Tuğrul Türkeş ekranlara çıkıp vallahi de billahi de o silahlar Bayırbucak Türkmenlerine gitmiyordu dedi.
Evet.
Kendi içlerinden birisi işte.
Evet. Yani bakın bunlar hep devlet sırrı falan diye üstü örtülüyor. İşte mahkemeler yasaklar getiriyor falan da bunların üstünü çok fazla örtemezsiniz.
Tabii.
Altı cılk yara çünkü. Yani böyle üzerine bir işte ne diyelim bir bant yapıştırıp üzerine biraz pamuk koyup alkolle temizleyip falan bu yarayı ortadan kaldıramazsınız. Yaranın enfeksiyonu çok diplerde ve dolayısıyla çok ciddi bir antibiyotik tedavisi lazım.
Evet.
Çok ciddi anlamda bir vücudun kendine gelmesi için derinlere kadar ulaşacak. Derinleri özellikle söylüyorum. Yani hem yaranın cılk cerahati çok derinlerde ama aynı zamanda bir de derinlerin ikinci bir anlamı var Türkiye'de. Derin devlet. Ve belki bu noktadan sonra tabii devam ederiz gene konuşmaya.
Hı hı. Derinde. Burada tabii biraz önce bahsettiğim MİT tırları vesaire falan derken, çünkü o Suriye'deki cihatçı gruplara malzeme tedarik ve ulaştırılması konusunda Sedat Peker de aktif rolü vardı bu işte. Hatta biz onu haberlerde bile çıkıyordu.
Evet.
Sedat Peker'den şu kadar hibe oradaki şeylere falan diye. Şimdi Sedat Peker'e dönersek hem şahsına hem de iddialarına, bir dönem gerçekten yayının başında da ifade ettim. Cumhurbaşkanı resepsiyonlarında ağırlanıyordu. Bir açılış yapardı. Bütün AKP'li milletvekilleri, bakan düzeyinde bilmiyorum, hatırlamıyorum ama AKP'nin önde gelen isimleri hep oradaydı.
Ve referandumda aktif Erdoğan destekçisi olarak pozisyon almıştı.
Evet.
Ve bütün AKP teşkilatları peşinden koşuyordu Sedat Peker'in. Şimdi organize suç örgütü lideri oldu Sedat Peker. O zaman değildi demek. Şimdi bununla alakalı dikkatinizi çekti mi? Süleyman Soylu'dan böyle kandırıldık tadında bir açıklama geldi. Yeni kandırıldık aşaması bu.
Evet. Gördüm.
Dedi ki hakkında kırmızı bülten talep edilen organize suç çetesi sözde yöneticisi SP isim vermiyor. Dönem dönem çeşitli iletişim mecraları aracılığıyla iş insanıyım. Ne demek aracılığıyla? İç içeydiniz. Mecra aracı iş insanıyım. Bu işlerden çekildim demesine rağmen yine organize suça yönelik faaliyetleri tespit edilmiştir. Yani yeni tespit etmişler. Konu adliyeye sevk edilmiş ve neticesinde bu süreç operasyonuna dönüştürülmüştür diyor Süleyman Soylu.
Evet.
Sonradan fark etmişler ki Sedat Peker bir takım karanlık mafyoz işleri devam ediyormuş diyor İçişleri Bakanı bu ülkenin.
Evet.
Bu yalanı da burada söyleyebiliyor. Yani net yani işin çivisi çıkmış.
Maalesef.
Ve şunu da ilave edeyim hocam, sözünüzü unutmayın.
Tabii yani bunlar
Ve bütün bu iddiaları da Süleyman Soylu, Mehmet Ağar'ın oğluydu, o cinayet meselesiyle alakalı, Mehmet Ağar'ın kokain meselesi iddialarıyla da alakalı. Bunlar diyor iftira ve itham diyor.
evet.
Mahkeme olmuş, kararını vermiş, olayı bitirmiş. Hadi bakalım şimdi bir mahkeme harekete geçip savcılık harekete geçebilir mi? İçişleri Bakanı olayı bitirdi.
Bana biraz eski Sovyetler Birliği ülkelerindeki olayları hatırlatıyor. İşte Rusya gibi, Kazakistan gibi, Ukrayna gibi, Belarus gibi falan ülkelerde de yolsuzluklar böyle örgütlü. Yani devletle mafya ilişkileri, oligarklarla işte devleti yöneten politikacılar arasındaki ilişkiler falan böyle çok alengirli, yüzeyin altında, satıhın altında çok ciddi, koyu, korkunç bir iltihaplı yapı var. Ve Türkiye'de de aynen böyle bir ortam ortaya çıktı son yıllarda. Dediğim gibi yani bu yapıya neşteri vurmak lazım. Bu yapının mutlaka devletten temizlenmesi lazım. Fakat şu an ben kayboldum. Yani devlet nerede, mafya nerede şu an belli değil. O kadar birbirine geçmiş durumda ki devletle organize suç örgütünü birbirinden tam olarak ayıramıyoruz. Yani devletin bürokrasisiyle siyasi karar alıcı kanadıyla örgütlü suç şebekeleri arasındaki derin ilişkiler çok çok güçlü ve aslında Peker'in anlattıklarıyla siyasi kanattan gelen tepkilerin böyle cılızlığı arasında da bizi düşündürmesi gereken bir korelasyon var. Yani zannediyorum Peker'in daha fazla konuşmasından korkuyorlar.
Tabii.
Benim anladığım o. Yani
O ekrana tuttuğu kağıtta şey vardı. Suriye'ye silah satışı.
İşte yani bunların hepsinin ben bir şekilde düşünülüp taşınılıp tartıldığını düşünüyorum. Yani o videolar yapılırken öyle sıradan kağıdın üzerine yazıp kameraya tutmaz Sedat Peker. Fakat şunu da vurgulamak lazım. Sedat Peker'i bu davranışa iten, bu videoların çekimine iten olay, bir hatırlayalım isterseniz. Bu da devletle alakalı bir şey çünkü. Bu da devletin başka bir yönüyle alakalı. Şimdi sizin Sedat Peker'le bir probleminiz olabilir. Yani devlet olarak bir takım işte alışveriş işlerinde veya bir takım karşılıklı işlerde problemler çıkmış olabilir. Fakat siz Sedat Peker'in evine ağır silahlarla işte korkunç yüksek sayıda bir polis timi gönderiyorsunuz. Kadın polis yok. Gerçekten bu konuda Sedat Peker'e hak vermemek elde mi şimdi? Yani eşinin özel giysilerine kadar girip odada arama yapıyorlar. Ya kızı, küçücük kızı, 3-4 yaşında küçücük kız çocuğunun odasına silahlarla giriliyor.
Evet.
Yani şimdi Sedat Peker'in bu boyutuna da ben hani bir baba olarak kesinlikle hak veriyorum. Yani bütün tepkilerinde sonuna kadar haklı. Bu bir insan hakları ihlali. Yani şöyle yapılamaz mıydı? Medeni bir şekilde avukat, zaten eşi de avukat Sedat Peker'in biliyorsunuz. Yani savcılık kanalıyla hanımefendi buyurun işte karakolumuza gelin. Aynı zamanda evinizde de arama yapacağız gibi medeni bir şekilde sabahın 5'inde yani.
Şimdi bunu neden yaptılar sorusu üzerinden de spekülasyon başlıyor. Yani şu tür yorumlar da var.
Evet.
Bunu polisin öyle yapmaması gerektiğini bilmemesi mümkün değil. Bunu yapıyor ve Sedat Peker'i çileden çıkartmak ve konuşturmak isteyen bir ekip var devlet içerisinde.
Evet.
Bütün pislikleri dökmesini teşvik eden, böyle zıvanadan çıkmasını isteyen ve bütün her şey ortaya dökülmesini isteyen bir şey varmış gibi bana da geliyor.
Evet. Evet. Yani bu üzerinde düşünülmesi gereken bir hipotez.
Sen kasıtlı yapılmış gibi.
Bence de yani sanki birileri özellikle Sedat Peker'i provoke etmeye çalışıyor. Onu rahatsız etmeye çalışıyor. Onun üzerine gidiyor ailesiyle beraber ki Sedat Peker bildiği bir takım şeyleri belki anlatsın. Yani bu önemli teorilerden bir tanesi. Önemli bir hipotez bu söylediğiniz.
Evet. Evet.
Tabii bunları zaman gösterecek.
Veya karizmasını çizmek için de yapıyorlar olabilirler bu beraberinde tabii.
Ya ben şuna katılmıyorum. Şimdi bir insan suçlu olabilir, devlet tarafından bir takım suçlamalarla karşılaşmış olabilir falan. Bu Sedat Peker olabilir, Ahmet olabilir, Mehmet olabilir. Önemli değil ismin kim olduğu. Yani ilkeler üzerinden konuşmak lazım. Şimdi Sedat Peker hakkında bir kanunsuz iş yaptığıyla alakalı devletin şüphesi varsa ne yapar savcılık? Soruşturma başlatır, kanıtları toplar, ortaya koyar.
Mahkeme sürecini başlatır. Yargılar, gerekirse gıyabında yargılar. Yani bunu yapar. Fakat bakın yaptıkları şey o değil. Yaptıkları şey şu, Sedat Peker de onu söylüyor aslında videoda. Diyor ki kardeşim ben ne yapmışım, siz onu bir söylesenize diyor. Yani beni suçladığınız diyorsunuz ki bana organize suç örgütü. E şimdi öbürüne FETÖ diyor. Ötekine PKK'cı diyor. Ötekine ne bileyim işte Ergenekoncu diyor. Yani devlet bir insanı, bir grubu bir şeyle suçluyorsa sadece isim vermekle veya ona sen şusun demekle bu suçlama yapılmaz. Masumiyet karinesi diye bir olay var. Yani bu Sedat Peker de olsa, Ahmet de olsa, Ayşe de olsa masumiyet karinesi değişmez. İlkeler üzerinden konuşmak lazım.
Hani devlet bu konuda altını doldurmadı diyorsunuz.
Yani Sedat Peker'i
Bunun altını çiziyorsunuz.
kesinlikle kesinlikle doldurmadı. Yani neyse Sedat Peker'in yaptığı şey neyse onu ortaya koyarsın savcılık kanalıyla.
Doldurmalı altını.
Şimdi mesela şunu söyleyeyim. Sedat Peker'in Türkiye dışına kaçmak zorunda kalması, Türkiye dışına çıkmak zorunda kalması Türkiye'nin aslında bir hukuk devleti olmadığını da gösteriyor. Çünkü Sedat Peker'in hakkında böyle bir yakalama, tutuklama bilmem ne kararı yok. Adamı baskılar üzerine çıkartıyorsunuz dışarı. Şimdi geçmişinde bir takım yanlışlar yaptığını kendi de söylüyor.
Operasyon önceden sızdırılıyor. Operasyon önceden sızdırılıyor ülkücü polisler üzerinden.
Sızdırılıyor. Bir de bakın çok enteresan. Şimdi Sedat Peker aslında burada devletin kirli çamaşırlarını ortaya döküyor. Yani Sedat Peker neyin ne olduğunu bilen bir insan. Bu son 5-6 yılda Türkiye'de neler yapıldı, nasıl illegal aktiviteler yapıldı ve bu illegal aktiviteleri kendisi yapmadı. Belki kendi de bu işin içindeydi ama bunları organize eden kendisi değildi. Organize eden bir yapı var devlette. Şimdi Sedat Peker'in konuşmasını bu noktada tehlikeli buluyorlar zaten. Anlatabiliyor muyum? Yani önemli olan bu nokta. Şimdi mesela Sedat Peker ısrarla şuna giriyor. Ben onu da burada değinmek istiyorum. Ergenekoncularla beraber hapis yattı biliyorsunuz. İşte Veli Küçüklerle vesaire, yani bütün Ergenekoncu grupla Sedat Peker aynı suçlamalarla hapis yattı. Ve bakın Sedat Peker ne diyor? Diyor ki kardeşim diyor ben bu insanların tamamen işte başına gelen olaylar suçludur, suçsuzdur anlamında bir şey girmiyorum. Ama diyor yapılan olaylarda bak benim o dönemde üzerime gittiler fakat sonra ben suçsuzluğum ortaya çıktı, serbest bırakıldım. Yani ana mesaj bu. Peki o dönemde Sedat Peker yakalandığında organize suç örgütü lideriydi madem. Neden organize suç liderliğini kanıtlayan bir takım kanıtlarla ayrı bir suç dosyası oluşturulup Ergenekon'a paralel olarak yargılanmadı? Madem devlet bunu biliyordu o dönemde. Yani şunu demek istiyorum. Süleyman Soylu çıkıyor bir açıklama yapıyor. Kırmızı bülten çıkardık. Sedat Peker organize suç örgütü lideridir.
Kardeşim Sedat Peker bir sürü iddialarda bulunuyor. Mehmet Ağar'la ilgili, Tolga Ağar'la ilgili sizin işte silah kaçakçılığınız şudur budur. O olayların üzerine niye gitmiyorsunuz madem?
Ekrem İmamoğlu'nun ellerinden, arkasına bağladığı ellerden vakit kalmıyor ona ama onu suç olduğunu söylüyor.
Evet.
Şimdi programımızın da sonuna doğru geliyoruz hocam. Şimdi barış akademisyenleriyle alakalı bir laf etti Sedat Peker. Bu size de değiyor bu açıklama.
Evet. Evet.
İzlediniz mi o kısmı?
İzledim. Özür dileyeceğini söyledi.
Ben diyor
Eğer diyor ki ben mesela buradan söylüyorum şimdi. Ben PKK'nın yaptığı bütün terörist eylemleri de kınıyorum. Ben barış akademisyeniyim. O imzanın arkasındayım. Fakat aynı zamanda illegal terör örgütlerinin silahlı mücadelesine de toptan karşı olan bir insanım. Ve beni de dahil etti bu gruba mesela. Dedi ki kanlarınızda duş alacağız. Ben ama Sedat Peker'in sözüne güveniyorum. Çünkü bence o konuda mert bir adam. Bence çıkıp özür dileyecek bununla ilgili olarak. Ben eminim bundan. Çünkü neden? Bakın oraya imza atanların amacı neydi? Devlet bu müzakereleri kesmesin. Yani çoğu insan oraya imza atan akademisyenlerin çoğu şunu istedi. Dedi ki çözüm süreci bitmesin, bu olay barışçıl bir şekilde çözülsün. Silahlarla işte şehit cenazeleriyle, insanların dağda ölmesiyle değil. Hepsi bu vatanın çocukları çünkü. Hepsi kan kaybediyor Türkiye.
okuduğunu anlıyorsa böyle bir yaklaşım yapmaması gerekiyordu.
Hayır, yani bence o tekst terörizme destek teksti değil. Öyle bir metin değil. Öyle olsa ben imza atmazdım zaten.
Hı.
Yani, açıkça.
O zaman buradan izliyorsa buradan Sedat Peker burada açıklamayı yaptınız siz. Peki ben şimdi programı bağlayacağım ama şu konuya girmeden de edemeyeceğim. Bu teşkilat dizisini <laughs> gördünüz mü? Böyle bir dizi varmış TRT'de.
Evet, evet.
Ben sosyal medyada gördüm. Orada bir kısa bir bölüm yayınlamışlar. Orada Kılıçdaroğlu'na cevap olarak senaryo yazıldığı ifade ediliyor.
Evet.
Suriye'de ne işimiz var meselesini.
Evet.
Şimdi bunu Kılıçdaroğlu söylüyor. Herkes bunu söylüyor. Vatandaş herkes bunu söylüyor. Bizim oradaki askerlerimiz niye ölüyor orada? Ne işimiz var bizim orada ki?
Evet.
Zaten kıyın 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 da zaten asker çekilme aşamasında. Şimdi burada yeniden gaz verme operasyonu anladığım kadarıyla bu dizi üzerinden. Acayip yani komedi dizisini ben anlamadım. Yani bütün devletler orada, biz de orada olacağız. Tamam, herkes orada olur. Ama diyor Suriye dünyanın en zengin petrol ülkesi diyor oradaki <laughs> bir tanesi. Öyleymiş. Ve biz her masada varız. Olmadı, cümlede olmadığımız masa yok çok şükür diyor bir tanesi de öyle devlet ağzıyla böyle her şeyi biliyor havalarında. Büyük abi havalarında karizma bu.
Evet.
Ya bu nedir ya?
Bir kere devlet böyle yönetiliyorsa büyük bir fecaat zaten. Yani düşük IQ, kahvehaneden topladıkları işte abilere bizim devletimiz her masada, koçum sen bunları biliyor musun? İşte bütün ülkeler orada falan. Ya bunlar bizim mahallede, benim büyüdüğüm mahallede berber muhabbeti olarak geçer. Yani berbere gittiğiniz zaman biliyorsunuz berberler her şeyi bilir. Siz işte tarihçi olabilirsiniz, tornacı olabilirsiniz, minibüs şoförü olabilirsiniz ama berber bütün bunların hepsini sizden daha iyi bilir yani.
Tabii.
Siz nesin?
Bilir tabii bilir.
Şimdi oradaki abilerin o tırnak içinde milli istihbaratçıların o şekilde istihbarat subaylarının konuşuyor olması büyük bir skandal. Ve bunun aslında Türkiye'deki bilinçaltını yansıttığını düşünüyorum ben. Yani o teşkilat biliyorsunuz adam kaçırmalar o dizide. İşte Türkiye'nin illegal aktiviteleri, cihatçıları desteklemesi, Suriye'deki o tırnak içinde mücadelesi. Yani bunların hepsini aslında itiraf ediyor. Türkiye'nin algılarını, Türkiye'yi yöneten derin devletin algılarını çok güzel bir şekilde halkla paylaşıyor. Yani bu anlamda o diziye çok yakından bakmak lazım.
Evet.
Komedi tabii. Yani büyük bir kompleks, büyük bir kompleksin ürünü.
Komedi.
Diyor ki mesela orada, biz diyor o topraklara nasıl uzak kalabiliriz? 100 yıl önce oralar vatan toprağıydı diyor. Yani yayılmacı bir hedef var ya, sana ne? 100 yıl önce vatan toprağıymış. O zaman şeye de git, Yunanistan da 100 yıl önce vatan toprağıydı. Sırbistan da 100 yıl önce vatan toprağıydı. Yani 150 yıl önce, 150 yıl önce Karadeniz'in kuzeyinde de toprakları vardı Osmanlı İmparatorluğu'nun.
Bıraksan gidecek de gelemez. Evet. Hı.
Yani ucu nereye kadar gidecek? 200 sene, 100 sene önce Kuzey Afrika'da toprakları vardı Osmanlı Devleti'nin. Yani buraları hep vatan olarak mı göreceksiniz? Buralara hep yayılmacı olarak mı yaklaşacaksınız? Yani bunlar patolojik, gerçekten patolojik ve ciddi anlamda ırkçı, Türk üstünlükçü, Türkiye'nin korkunç derecede ne kadar irrasyonel şekilde yönetildiğini ortaya koyan, net bir şekilde ortaya koyan doneler.
Evet.
Yani o teşkilat hikayeden uyduruk bir şey değil.
Hı hı.
Suriye mesela işte Patagonya Cumhuriyeti deyip Suriye'de işte sanki Türkiye'nin bir operasyonu varmış gibi yapmıyorlar. Adını koyuyor ya, Suriye diyor adam orada.
Tabii tabii tabii.
Ve Suriye'ye 100 yıl önce bizim toprağımızdı diyor. Şimdi sen derdini nasıl anlatacaksın?
İzleyici kitlesi anlamaz diye. Yani iyice gözüne sokalım ki anca anlar diyor. Anca anlar bu millet. İşte gözüne sokma operasyonu millet. Ama yani hakikaten düşük IQ standartlarında yazılmış bir senaryo ve devlette bu IQ seviyesinde yönetiliyor ve mafya ile iç içe oluyor.
Evet.
Evet, yayınımızın sonuna geldik Efe Hocam. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Erkan Bey, sağ olun.